Selamlar herkese, hayırlı günler. Takvimlerimiz 29 Mayıs 2025 Perşembe gününü göstermekte. Saatlerimiz 18.40 civarı. Uzun bir aradan sonra şükür kavuşturana. Yarın nasipse uzun metrajlı video çekeceğim. Uçum videosu. Bu akşam da yine kısa uçum videoları atacağım nasip olursa. Ara verdik biraz. Video paylaşmadık. O sırada da bu bahçemizi ektik. Daha ekeceğim. Bir hafta 10 gün önce işte buraya 4 tane şimdilik biber var. Bir tane patlıcan. Burada eski soğanlarımız var ama böyle burası böyle boylu boyunca. Soğan ekeceğiz nasip olursa. 10 tane şimdilik domatesimiz var. Bunları çoğaltacağız. Bir sıra daha ekeceğiz. Bu ağacımız da 2,5-3 metre civarı büyüyor. Her sene 1 metre büyüyor. Gölgesinde oturuyoruz bunun. Güzel oluyor. Çok önemli gelişmeler var. Çok sürpriz gelişmeler var. Önce ahşap kulübemizden bir başlayalım. Bir kısa bir yayın. Orada bir tane küçük fındık faresi vardı. Onun icabına baktık. Oraya fare pastası koyduk şu arka köşeye. Bir de bu alt tarafı onu yemiş. Hemen birkaç gün sonra, 3-5 gün sonra zaten ölmüştü kendisi. Onu attık. Buralar bozulmuş. Bu kümesin de temizliği var. Buranın temizliği yapılacak ve bir kümesi yüzeysel olarak biraz temizledik. Dumanlı kuşumuzu buraya aldık. Bu göğsünü yumurtaya koymak istiyor. Şöyle flaşımızı bir açalım. Göğsünü yumurtaya koymak istiyor. Atı yine oynuyor her şekilde oynuyor ama yemli. Onu yarın uçuracağız. Onu buradaki arkadaşımıza verdiği kuşla eşledik. Yalandan yere göğsünü bir yumurtaya koysun bakalım. Erken geliyor. Kuşa dayanamıyor. Öbür türlü bir saat uçuyor. 10-11 civarı atlıyor. Yakın civarı kümes üstünden 3 metre 4 metre atıyor. Dumrulumuz yuva kızdırıyor. İşi burada. Bu altta da var. Kula kuşumuz bu miski kuşla. Bu miskiyi de aynı arkadaşımız vermişti. Ben ona çakmaklı söküp vermiştim. Çakmak kuşumuzu sahiplendirmiştik. O da bunları öylesine verdi bize. Bu göğsünü yumurtaya koysun diye onu aldık.
Duman rahat durmuyor. Hiçbir yeri paylaşmıyor. Beyazımız burada. Beyazımızın yavrularının bir tanesi ala gibi. Bakın kuyruk uçları beyaz. Kanat uçları beyaz. Putta da beyazlık var. Ala herhalde. Öbürü dumanlı da olabilir. Mavi de olabilir. Ona sonradan bakacağız. Şu ala gibi olan da ağzında bu dilinde çiçek çıkmıştı. Hala biraz, bugün biraz daha iyi. Onu geç fark ettim ben. Biraz gözleri kısıktı onun. Dikkatli baktım. Dikkatli bakınca da sağdaki olan. Ağzında çiçek gördüm onun. Bugün biraz daha iyi görünüyor. 2 gündür ona ilaç tedavi uyguluyorum. Keşke biraz daha erken fark etseydim. Yani şu an sınırda. Yeri çok şükür sağlıklı. Şu an sınırda. İnşallah kurtaracak. Bugün biraz daha rahatlamış gördüm onu. Evet, rahatlamış. Hafiften ağzını yine açıp kapatıyor. Çok kötüydü. Bugün daha iyi. Kursağına baktım. Kursağına annesi babası yemek gitmiş. Kursabiliyor yani. Yemek gitmezse sıkıntı. Yemek gitmezse kursağına bilin ki yara içeride çoğalmış demektir. Bunlar beyaz soyumuzdan, şu beyaz soyumuzdan gelen yavrularımız. Buradan da bir anda yavru alıyoruz. İsteyen olursa sahiplendireceğiz. Çok kuş var çünkü. Geçelim öbür tarafa. Bu taraftan devam edelim. Bakın burada kim var? Burada meteor kuşumuzun yavrusu, hani yırtıcıya verdiğimiz sandık. Hani önce ala kuşumuzu 40 gün önce 10 Nisan en son videosu 10 Nisan 2025, yani tam 39-40 gün önce öğlen 12.25'te buradan Arap kuşumuzu, bu arka çift tepe olan sinekli mavi kuşumuzu ve bir yıldız kuşumuzu kaldırmıştık. Bunlar dağıldı kuşlar. Şuradan dağıldılar, bir şeyler oldu. Aydınlar Mahallesi'nde 1-1,5 kilometre uzakta oraya gitmişler. Yıldız kuşumuz yarım saat sonra. Şuradaki Arap kuşumuz 1,5 saat sonra. Bu kuşumuz hiç gelmedi. Bundan 6 gün önce de zaten Allah kuşumuz kaybolmuştu. Allah kuşumuz ne akraba soyu zaten. Onun muhtemelen onu yırtıcı almıştı. Bunu da yırtıcı aldığını sandık ama içimde hep bir ümit vardı. Bu kuşun hep bir yere bir şekilde düştüğünü, gelemediğini düşündüm. Rüyama da girmişti bu kuşumuz. Buna çok üzülmüştük, bu sinekli mavi bizim arka çift tepe olan. Onlara bugün dış parazit yaptım. Ense köklerden. O yüzden böyle ensesi böyle biraz kabarık şey duruyor. Yarın öbür gün düzelecek. Çok sevindim bu kuşumuzu. Bugün telefonum çaldı öğlen civarı 12.30 1 gibi. Bir arkadaş aradı Aydınlar Mahallesi'nden. Sinekli mavi bir kuş var dedi burada. Çş, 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 çş. Bak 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 bak. O sizden büyük. Öz kardeşleri onun. O sabunların öz kardeşi. Ondan sonra gelen. Ondan önce gelen. Sinekli mavi kuşumuz erkek. Onlardan büyük. Öz kardeş onlar. Bak bak bak. Telefonum çaldı dedi, bir tane sinekli mavi kuşu var dedi burada falan, aynalı falan. Dedim evet benim. Dedim o kuşu dedim yırtıcı aldığını sandım falan dedim ona. Yok abi dedi, bizde dedi, gel al dedi abi kuşu. Aradan 39-40 gün geçmiş.
Gittim kuşu neyse iki kanadı da bantlı. Şimdi düzelmiş kanatları. İki kanadı da bantlı. Para bantıyla öyle bir bantlanmış ki daha yeni düzeldi kanatları. Neyse şimdi işin ilginç tarafı niye yani o kuş 39-40 gündür orada. Fazla muhatap yani muhabbet edemedik. Arap dedi. Arap'la bir Arap bir kuşla geldi. Arap gelmedi dedi. Bu geldi dedi. Dedim onlar yırtıcı kovaladı falan. Arap kuşumuz geri geldi. O gelemedi. Bu kuşumuz da 2-3 gün uğraşmışlar buna. Bu yeni uçmaya başlamış. Takla yeni çevirmişti bu ala kuşumuz. Mavi kuşumuz. Uzağa da gidince o kovalayınca yırtıcı bunları dağıtınca kuşlar geç geldiler çünkü. Bu da yolu bulamadı. Yolu bulamayınca orada kalmış. Birkaç gün uğraştık diyor. Akşam üzeri diyor herhalde yakalamışlar bunu artık. Bayağı uğraşmışlar. Tam konuşamadık fazla. Tabii o heyecanla aklıma hiçbir şey gelmedi. Yani soru bile soramadım. Neyse kuşu aldık. Hatta orada yem de yememiş fazla. Yem de yememiş ama sonradan mecbur karışık marışık vermişler. Bu kuşu nasıl tuttular, nasıl oldu, ne oldu, baştan ne geçti bilmiyorum. Niye hani 39-40 gün sonra beni arayıp bana bu kuşu veriyorlar? O iş, o da bir muamma. Bir şeyler silsilesi dönüyor. Onu daha sonra onu öğreneceğiz. Şşt, Yıldız. Bak. Onu nasip olursa yıldız kuşumuzu ve Arap kuşumuzu da eşleyeceğiz. Yıldız kuşumuzu eşlemeyi düşünüyorum ben. Bak bak bak, kuşun konu kanadını kıracaksın kışın ya. Düşürdün kuşu ya. Üf. Yıldız kuşumuz da yine kızgınlıktan yine yumurtladı. Paso yumurtluyor kendi kendine. Bak kuşu düşürdün aşağı, kuş şoka girdi ya. Bu kuşu uzun süre tutmuşlar ellerinde, artık ne yap, uçurdular uçuramadılar, bir şeyler mi yaptılar? Çatıda mı uçurdular? Benim aklıma şu geliyor. Muhtemelen bunu vermediler. Buradan günahını almak istemiyorum. Nasıl oldu? Aklıma gelen şu. Bunu uçurmaya çalıştılar. Uçuramadılar muhtemelen. Muhtemelen çatıda uçuruyorlardı. Bantladılar, bir şeyler yaptılar. Ya çatılara attı ya bir şey oldu. Uçuramadılar. Uçuramayınca da birinin eline geçti. Bir şeyler oldu. Ne olduysa artık. Yeni uçmaya başladı. Daha 4 aylık bir kuş bu ya. Daha 4 aylık. Daha yavru bu. Sonra bir şekilde beni aradılar. Sağ olsun arkadaş aradı beni. Buradan selamlarımı gönderiyorum. 40 gün sonra bu kuş, yani bu kuş bana verildi. Arada başkası da var bence. Arada birisi daha var muhtemelen. Burada şişman bir tane çocuk dolaşıyor. Az önce yine geldi. Onu iki kere o çocuk, onu bahsedeceğim birazdan ondan. Onu az önce kovaladım buradan. Ondan bahsedeceğim o çocuktan. Bu çevre civardakiler de o çocuğa dikkat etsinler. O çocuk hırsız, ondan bahsedeceğim. O kuşları çalıyor çocuk.
Neyse kuş 40 gün sonra yine kümesimize geldi. Doğduğu kümese geldi. Enselerine dış parazit yaptım bütün kuşlarımızın. O yüzden biraz ensesi dağınık. O düzelecektir. Ona bir duş da vereceğiz. Kirlenmiş. Normalde daha parlak canlıydı renkleri. Kirlenmiş biraz kuş. Böyle değil normalde. Bu elde tuttukları için biraz kanat tüyü ayarları bozulmuş. O yüzden kuşları hiç sevmiyorum elde tutmayı. Kuş eline aldığınız zaman tüy, müt her şey bozuldu. Bakın sabunları falan. Daha bugün ilk defa elime aldım. Bunları uçuruyorum, yükseliyorlar. Videolarını paylaşacağım. Bakın o da arka çift tepe. Bunlar yükseliyorlar, çok uçuyorlar, kaçıyorlar, çok geziyorlar. Biraz yere zor basıyorum bu iki sabuniyi. Kulağımız var arkada. Bunlar dış parazit yaptığım için bugün paso kaşınacaklar. O çünkü dışarıdan kuş getirdiğimiz için tekrar bu kuşumuz geldiği için ve dış parazitleri geldi. Hepsine dış parazit yaptım. Sadece öbür kümes bu kümes sadece meteor kuşumuzla eşi kaldı sağ taraftakiler. Ve buradaki dumanlı kardeşler. Onlar da çok güzel uçuyor. Ayna kuyruk olanı ortadan aynalı olanımız burada. Diğerini kaybettik. Elimize geldi, tekrar kaybettik. İşin kötü tarafı. 3 gün önce uçurdum. Bazen dörtlü beşli uçuruyorum burada kuşları. Videosunu paylaşacağım. Bazen 6 tane, bazen 7 tane. Ekelerle yükseltiyorum, uçuruyorum burada gökyüzü kuşları. İndiriyorum aşağı 10-15 dakika sonra. Telefon geldi. O sıra telefonla konuşuyordum. İlk etapta iki dumanlı kardeşi bir de sarı kulaya attım. Ondan sonra onlar da kulalı, yavru dumanlı kardeşler çok sonradan geldiği için, bunlardan küçük olduğu için sonradan nefeslendi. Hırslandı, kışladılar falan. Hırslı oldukları için uçuma da verdiler. Telefon geldi. Ben telefonla konuşunca hep genelde kediler bile ben telefonla konuşunca saldırır buradan. Çok dalgın oluyorum. Dikkatim çok dağılıyor benim. Hani kuşları hiçbir şey takip edemiyorum. O sırada da kuşlar zaten 8, 7-8 dakika, 10 dakika civarı uçmuştu yavrular. Havadaydı. Takip edemedim. En son buraya doğru gittiler. Ben telefonla konuşmaya dalınca kuşlar ne olduysa gitti. Pırıltı da vermedim. Unuttum kuşlar yani. Havadaki kuşları bazen unutuyorum ben. Dalgınıma geliyor. Bazen tek tek kuşumu bile bazen unutuyorum. Telefon gelince. Sonradan aklıma geldi ki eyvah ki kuşları unuttuk. Neyse bu dumanlı da önce gelmedi. Bu iki dumanlı kayboldu. Ardından diğer sabunileri attım. Ekeleri attım. Yarım saat 45 dakika sonra baktım bu şey geldi. Ortadan aynalı olan dumanlımız geldi. Öbür kardeş gelmedi daha dedim. Yolunu kaybetti. Ya dedim yabanilere karıştı. Ya dedim martı aldı. Ya dedim yırtıcı aldı. Yırtıcı sezonu şu an görünmüyor ama bir şeyler oldu dedim, gitti dedim kuş. Kuş dedim gitti ya.
Ama dedim ya yırtıcıların içine girdi gelir. Bir iki gün önce, yani bir gün sonra kuşu kaybettikten bir gün sonra, bu bahsettikten 3 gün önce oldu. Baktım bir tane dumanlı burada kışlıyor. Ha dedim o burada işini buraya bastıramaz. Yerini kaybetmiş. Birkaç kere böyle buradan böyle geçti. Bugün onu gördüm. 5 tane kuş kaldırdım yavrulardan, işte ekelerden. 4 tane yavru, bir tane eke kaldırdım. Baktım kuşlar altıladı, altı oldular. Ha dedim geldi dumanlı. 3 gün sonra kuş geldi. Buraya indi. Bir baktım üzerinde at sinekleri, ne deseniz var kuşta. Bütün böcek cinsleri var kuşun üstünde. Muhtemelen çok da açtı. Yabanilerin arasına karıştı. Yabanilerle beraber kaldı birkaç gün. O yüzden yabanilerden de ona bol bol at sineği bulaştı. O sırada dış parazit hemen yaptım ona. Ayrı onu karantinaya soktum. Karantinada da bir kuş var. Şu an ondan da bahsedeceğiz. Onu çıkardım. O sırada da o kuşu yıkadım falan. Karantinaya aldım. Karnını bir güzel doyurdum keratanın. Karnını doyurduktan sonra dış parazitini yapınca rahatladı. Çünkü öyle at sineği var, bir sürü böcek var. Onu kuşlar arasına sokamam. Neyse, alıştı yerine oraya. Çıkardım, ondan sonra üzerindeki birkaç tane şeyleri temizledim. At sineklerini. O dış paraziti de zaten etkili. Bir gün içerisinde zaten döküyor. Birkaç saat içerisinde dökmeye başlıyor. Kuş kaşınıyor. Deri yoluyla bulaşıyor böyle tam ense kökünden. Şuradan yapılıyor. Neyse birkaç saat sonra onları, kuşları çıkardım buraya. Onu da çıkardım buraya. Böyle buradan dolaşsın biraz. Bir şey oldu, korktu, ne olduysa kalktı böyle uçtu gitti yine o tarafa doğru. Vay dedim şerefsiz. Affedersiniz. Kaçtı gitti kuş. Alıştı ya dışarı. Yavrulukta daha yeni hedef adaptasyonu sürecindeydi. Burada yolunu şaşırınca, kaybedince tekrar buraya geldi. Tekrar şey oldu. Kafası karıştı, kuş tekrar gitti. Bu sefer de sinirim bozuldu. Keşke hiç gelmeseydi. Geldi bir daha gitti kuş. O da bize bir tecrübe oldu. O kuşu kapatacaktım. Bir iki gün bekletecektim. Ondan sonra çıkaracaktım dışarı. Ama mesela bakın bu kuş. Bu bizim kaybettiğimiz geri gelen kuşumuz. Geri getirdiğimiz kuşumuz. O da kuyruk kanatlı bantlarını söktüm. Buraya çıkardım kuşların içine. Bıraktım buraya. Yerine alışık. Bıraktım buraya. Az önce mesela burada ufak bir havalandı iki kere. 5-6 metre havalandı kuşlarla beraber. Tekrar geldi hedefine, indi buraya. O muhtemelen alışık. Çünkü bu daha çok uçtu burada. Bu daha tecrübeli çünkü bu taklayı çevirmişti. Bu daha alışık yerine. Tekrar gitti kuş. Yarın öbür gün herhalde tekrar gelir. Bu sefer tekrar gelirse hızlı hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın. Video çabuk, şarjım az çünkü. 2 gündür şarja takmıyorum telefonu. Tekrar gitti. O kerata tekrar gelirse onu kapatacağız. Gelmese de artık muhtemelen yabanilerin arasında o. Muhtemelen burada yabani yok ama yabanilerin arasına karıştı gitti o alıştığı için. İsteyen olursa kuş sahiplendireceğiz. Yavrulardan. Burada yeni yavrularımız var.
Kuşları uçuruyorum ben. Hazırlıyorum bu arada arkadaşlar. Yavruları çok sıkıştırıyorum. Taklayı çevirmek üzereler. Yavruları çok sıkıştırıyorum ben. Boş durmuyorum. Burada damızlıklarımız burada. Buradaki sabuni ve bu sinekli mavi kuşumuzun devamı. Bakın burada. Bugün baktım yavrulara. Bir tane açık olan şu sabuni. Onun arkasındaki de o da maviye benziyor. Diğeri o da arka çift tepeye benziyor. Arka çift tepe. Meteor kuşumuz burada. Onları bugün de uçurdum. Arada uçuruyorum birkaç gündür. Bir tane sabuni, öbürü sinekli maviye benziyor yine. Bakın cik cik yavrular. Çok şükür büyüyorlar. İsteyen olursa böyle güzel yavrular böyle uçuracağım diyorlarsa oynayacak, takla atacak, fişek yapacak vesaire. Hazırlarım uçurum diyorsa böyle güzel kuşlar, parazitler, her şey yapılmış. Bunu kuruyacak. Arka tarafı kuruyacak. Bunu yara falan değil. O enseden yaptığım için ona biraz fazla sürdüm. O tepeli olduğu için o yüzden onunki horoz gibi kalkık oldu. O kuruyunca, tam kuruyunca düzelecek. Böyle güzel kuşları alıp uçurup oynatacağım diyen varsa. Arap kuşumuza gelince Arap kuşumuz sağ dirseğine çok vurmuş. Dirseği o uçurduk tekrar buradan. Kalkışta çok taklaya giriyor. Çok taklaya girince bu çimenlerin oraya bir düştü. Şuraya. Şurada yola bir iniş yapmak zorunda kaldı. Çok sıkı, çok sıkı kuşun altı. Çok sıkı olduğu için çok vuruyor kanadına. Acıtıyor kanadını. Acıtınca da onu damızlığa ayıracağız muhtemelen. Ya da kurursa tekrar uçuracağız. Çok da güzel fişekler çıkarmaya başlamıştı. Onun babası Boz Arap biliyorsunuz. O da sağ dirseğini hafiften vurmuştu. Yıldız kuşumuz da sert bir kuş. Bakın benim kendi yavrularım hepsi sesli, hepsi böyle sert sesli kuşlar. Hiçbiri dirsek açmıyor. Bu kuşumuz Boz Arap kuşumuz, yavru kuşumuzun babası da Boz Arap'tı. Arkadaşımız bize cikcikken vermişti. Biz onu burada hani söktük, hazırladık, oynattık. O da böyle sağ dirseğine vurmuştu. Arkadaşımızın kuşlarında genetikmiş o. Onun yavrusu da öyle oldu. Bu yıldız kuşumuzla eşlemiştik. Bak o da sağ dirseğine vurdu. Benim kendi kuşlarımda yok. Bu yine tamam yıldız kuşumuzun yavrusu ama babası Boz Arap da dirseğine vurmuştu. Dışarıdan arkadaşımız vermişti. Kendi kuşlarımın hiçbirinde yoktur arkadaşlar. Ne kadar buradan 100 metre, 200 metre uzaktan takla sesini duyarsınız. O kadar sesli kalkışta inişte. Ama çok şükür dirseğini en ufak açma olayı yok. Mercimek ucu kadar var ama acıtıyor kuşu. Ama asil güzel bir soy. Çok güzel bir kuş. Ondan yavru alacağız. Ya sinekli mavimize eşleyeceğiz. Ya da yıldız kuşumuzdan hangisine eş alırsa onları eşleyeceğiz. Ondan yavru almaya çalışacağız. Sularına mineral koyduk. Sularını haftada bir gün, bazen iki gün değiştiriyorum. Suları çabuk bitiyor kuşların. Sularına çok dikkat edin. Şarjım az. Ne zaman biter bilmiyorum. Kaç gündür şarj etmedik. Nasip olmadı. Uzun süre gittiği için şarj etmiyorum.
Ötmeye başlamış. Kerata. Onu uçuracağız, bakacağız. Problemi problemli gözükmüyor. Aynı şekilde sıkı, güzel maşallah. Onu buradan tekrar uçuracağız. Taklayı çevirmişti. Onu tekrar başlatacağız buradan. Ve göreceğiz onu. Bunları yem kıstık. Bu cikcik yavrulara. Çok yükseliyorlar. Uzağa gidiyorlar. Uzağa gittikleri için o yüzden biraz daha bunları burada tutmam için biraz daha dizginlemek için yemlerini kıstım. Çok çok yükseliyorlar, uzağa gidiyorlar. Kuşları da uzağa götürüyorlar. Bunlar çok ciğerli, çok nefesli. Bunlar bu sabuniler. Onun anneleri de öyle. Onları dizginlemek için yemlerini kısıyoruz mecbur. Bunları zor dizginlersiniz bunlar. Öyle kuşlar. Bunları uçuracağız, oynatacağız. Cam gibi maşallah, gözler mözler açık renkli, güzel böyle bal göğüs böyle güzel. Eski sabunilerden böyle bilirsiniz, eski kuş sabuniyle besleyenler bilirler. Bak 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 bak. Tam size bir kerata. Parazitleri, ilaçları, vitaminler her şey verilmiş, yapılmış. Bir maşallah diyelim canı gönülden. Arkadaşlar bu da ortadan, tam ortadan aynalı, o dumanlı yaman. Bakın tam ortadan. O filinta gibi, onun abisi, kardeşi, ikizi işte kayboldu. Bakalım gelirse bugün yarın. Onları yerlerine alalım. Burada karantinada bir tane yabani kuş var. Komşumuz beni aradı bir 2-3 gün önce, dedi bir kuş var dedi, ormanda yakaladık, uçamıyor falan dedi. Dedim paçalı mı paçasız mı dedi, bilmiyorum vallahi, arabaya koydum dedi, gel bak dedi. Geldim baktım yabani kuş ama uçamıyor. Dedim abi bu yabani hastaydı kuş. Önce aldık onu, yüksek bir yere bıraktık, uçamadı. Dedik bunu kedi yer, martı yer. Getirdim onu. Bugün yıkadım onu, güzel kokuyordu. Parazit marazit verdim. Karnını doyurdum. Antibiyotik verdim. İyileşmek üzere. Canlandı. Onu doğaya salacağız. Daha önce de bir tane yabani iyileştirmiştim. Bir tane çakmakla iyileştirmiştim. Bir tane de başka bir kuş. 4 tane 5 tane işte tedavi ettiğip boynunu diktiklerimiz, ameliyat ettiklerimiz hariç. Karantinaya aldım. Hatta onun için o dumanlı kuşumuzla şuradaki sinekli mavi kuşumuzun yuvasını, yani daha onlar yuva kızdırıyorlardı burada. Onları buradan çıkardım. Onları buradan çıkardım. Sırf o yabani kuşu iyileştirmek için. Normalde ben kuşlarım içine hiç yabani kuş almam. Şöyle almam. Buraya konmazlar, gelmezler. Çok kuşçuların dikkat ettiğinizde hep yabani kuş vardır. Benim burada göremezsiniz arkadaşlar. Alıştırmadım çünkü. Bir tane bile gelse kovuyorum. Ama bu kuş hasta bir kuş. Yabani olabilir ama yabani diye geçiyor. Yaboz diye geçiyor. Ama sonuçta o da güvercin familyasından. O da bir güvercin. O da bir güvercin sonuçta. O da buraya telefon etti işte komşumuz sağ olsun. Sonuçta buradan nasiplenecekmiş. Onu işte öyle bırakamazdık. Ayağımıza kadar buraya kadar geldiyse bizde tedavi olacakmış demek ki. Onu aldık.
Nereden nereye işte siz iyilik yaparsanız ister bir ay, ister 5 ay, ister 6 ay olsun. Bakın nereden nereye sinekli mavi kuşumuz. Bir yandan ümidimi kesmiştim, bir yandan da ümidimi kesmemiştim. Allah kuşumuzdan ümidimizi kestim ama bu sinekli mavi kuşumuzda hep içimde bir ümit vardı. Rüyama da girmişti çünkü. Yani bugün işte Allah'ın işi, Allah her şeyi bilir. Allah'ın izni olmadıkça hiçbir şey hiçbir şeye musallat olamaz. Nasibi varsa burada yiyecek ekmeği varsa hiçbir güç ona erişemez. Onun etini parça parça edip bir yere atsanız da Allah'ın izniyle o parça parça ettiğiniz etler birleşir, bir araya gelir, tekrar aynı yerine buluşur. Öldürüp dirilten Allah'tır. Her şeye kadir, her şeye gücü yeter. Ümidimizi yitireceğimiz anda kuş 40 gün sonra geldi tekrar kümesine. İşte Allah her şeye gücü yeter. Biz de bu sebeple işte yabani de olsa vesaire de olsa onu karantinaya alıp iyileştiriyoruz. Onu tekrar hayata tutturmaya çalışıyoruz. Atsak kedi yiyecek, kedi yemese martı yiyecek, martı yemese çoluk çocuk oynayacak. Onlar olmazsa araba üstünden geçecek, kağıt olacak. Biz burada üstümüze düşeni yapalım. Gerisi takdir ilahi. Her zaman derim, iyilik eden iyilik, kötülük eden kötülük bulur. Uçum videoları gelecek. Bu akşam birkaç tane daha ufaktan uçum videoları açacağım. Yavruların çıtırdan videolarını. Nasip olursa. Yarın uzun metrajlı video düşünüyorum. Gün içinde güzel videolar alacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kazası belasız uçumlar dilerim. Sağlıcakla.